Bazen kendi ellerimizle, bazen de Allah Celle Celaluhu o kulunun derecesini yükseltmek için, ahiretteki mükafatını artırmak için nasıl günah işleyene mühlet veriyor da onun azabını artırmak için Rabbim ona mühlet veriyorsa, güzel kullarının, salih amel işleyenlerin de mükafatını artırmak için böyle imtihana tabi tutuyor. Onun için ilahi bir ikazla uyarılabiliriz. Biz kula düşen ayağımıza diken bassa kalbimizi yoklarız. Ayağımız taşa denk gelse, tökezlesek kalbimizi yoklarız. Acaba ne yaptım? Eksiğim ne? Noksanım ne? Onu görmeye çalışırız. Onun için bazen fert olarak, bireysel olarak, bazen toplum olarak, bazen de ümmet olarak bu ifade ettiğim imtihanlara maruz kalabiliriz.